Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizler için yine çok güzel bir model çıkarttım. Daha doğrusu daha önceden çıkarttığım modelime kum boncuk ekledim. Bu sefer gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hemen modelimizin yapılışına da geçelim. Yazmamla birebir aynı olan altın başak. Buna numarasını yazmamışım hanımlar. Hemen şurada göstereyim. yüz on dokuz numara gri ipimiz. Ben iki ip kullandım. Bunu da üst kısmını giderken boncuk eklerken yaptım hanımlar. Boncuğum da pembe, kum boncuktan bir tık büyük hanımlar. Çok da fazla değil. Tığ yirmi bir numara. Alt tığ battısını üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Bu modeli üst kısmını köprü oyası olarak yapmıştım. Modeli çıkartmıştım. Bu sefer kum boncuk koyarak denemek istedim. Gerçekten çok hoş oldu. Çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hem düz yazmanıza hem de desenli yazmalarınıza çok güzel olur. Boncukları da desenli yazmalarınızın içindeki rengine göre uydurabilirsiniz. Ya da bu şekilde düz yazmanızı renklendirebilirsiniz hanımlar. Ben modelime devam edeceğim ama sizlere yine de ilk baştan yapılışını göstereceğim. İlmeğimi yaptım. Herhangi bir tığ battısının içinden giriyorum. İlmeğimi sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çekip tığımı bir kez doladım. Aynı tığ battısının içinden girdim. iki, iki çıktım. Başlangıç kısmımız bu şekilde. Fazla zamanınızı almadan tekrar modelime döneceğim. Aynı yerden devam edeceğim.
dört zincir. İlk başta dört zincir çekiyorum. Aynı tığ battısının içinden girdim. iki iki çıktım. bir iki üç dört beş zincir. Tığımı bir kez doladım. Hemen bir alttaki yuvadan girdim. iki iki çıktım. bir iki üç dört beş zincir. Tığımı bir kez doladım. Yine bir alttaki yuvadan girdim. iki iki çıktım. Bu şekilde üç tane yuva yaptıktan sonra tığımı üç kez doluyorum. bir iki üçüncü tığ battısının içinden girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz zincir. Şimdi bu zincirimin altından ilmek almaya başlıyorum. Baştakiyle beraber iki oldu. üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı. on altı tane ilmeğimi aldım. Bunun hepsinin içinden ilmeğimi geçiriyorum. Tra-, e, trabzan altından tekrar burayı sabitledim. Ve buraya devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane sık iğnesi yaptıktan sonra onuncuyu hanımlar dibinden değil de hemen yanındaki tığ battısından sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Tığımı bir kez doladım. Yine aynı tığ battısının içinden girdim. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir doluyorum. Hemen bir alttaki yuvadan tekrar iki, iki çıktım. beş zincir, bir doladım. Bir alttaki yuvadan girdim. iki, iki çıktım. üç tane yuva yaptıktan sonra yine üç kez tığımı doladım. Üçüncü tığ battısından girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir.
Zincirimin altından ilmek almaya başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane ilmeğimi aldım. Hepsinin içinden yine bir ilmek geçiriyorum. Trabzanın altından direkt sabitliyorum sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sık iğnesi yaptım. Onuncuyu da yine sıradaki tığ battısından kapatıyorum. Modelimiz birinci sıramız bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Şimdi boncuk kısmına geçelim. Hemen boncuklu ipimizi alalım. İlmeğimi yaptım. Hemen şöyle göstereyim hanımlar. üç tane burada yuva yaptıktan sonra hemen fıstık oyamızın kenarında olan şu arada bir boşluk var. Hemen şu aradan giriyorum. İlmeğimi buraya sabitledim. Hemen fıstık oyasıyla buradaki yuvanın hemen ortasından girdim, sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş zincir çektim. Hemen fıstık oyamızın ilk hemen şuradan girdim. Burayı sabitledim. Gördüğünüz gibi hemen ilk yaptığımız sık iğnenin üstünden sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Modelimin tersini çevirdim. Yapmış olduğum bu zincirimin içinden bir sık iğne ile tekrar sabitlemesini yaptım. Şimdi buraya tek tek boncuklarımızı Boncuğumu sabitledim. Zincirin içine kapattım. Boncuğumu aldım, sabitledim. Zincirin içine kapattım. Boncuğumu sabitledim. Zincirin içine kapattım. Burayı doldurana kadar hanımlar bu şekilde boncuklarımızı yerleştiriyoruz. iki, dört, beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ben on iki tane buraya sığdırdım. Siz isterseniz daha az yapmak istiyorsanız on tane e, zinciri de bir iki tane eksiltebilirsiniz hanımlar. Hemen ilk başta başladığımız aradaki sıkı iğnenin ortasından tekrar girdim. Buraya bir sık iğne ile tekrar sabitlemesini yaptım. Bir zincirimi çektim. İpimi burada kesiyorum. Hemen bu ipimizi de temizleyelim. Gördüğünüz gibi düz tarafında da bu şekilde çok güzel duruyor. Gerçekten çok hoş oldu. Kum boncuk da çok yakıştı bu modele. Gri yazmaya pembe boncuk da çok güzel oldu gerçekten hanımlar. Gri ve pembenin uyumu da bir başka güzel oluyor gerçekten.
Gördüğünüz gibi bu ütülenmemiş hali hanımlar. Ütülenince daha güzel durur. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.